Efendim, Rektörler Anlatıyor tüm hızıyla devam ediyor. Dört üniversitemizi ağırladık. Sırada iki üniversitemiz daha var. Ve İstanbul Medipol Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sabahattin Aydın bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Önce sağlık diye başlamış bir üniversiteden bahsediyoruz ama sağlık alanı dışında da fakülteleri olan bir üniversite. Bunu belirterek başlayalım ve sizden fakültenizi dinlemeye başlayalım.
Tabii e, Medipol Sağlık Grubu'nun kurduğu bir üniversite olarak Medipol doğal olarak önce sağlıkta öne çıktı. E, bunu, bu doğal bir sonuçtu çünkü en iyi bildiğimiz, en tecrübeli olduğumuz alanda e, açıkçası başarımızı göstermiş olduk. Şimdi bu başarımızı e, üniversitenin diğer alanlarına, mühendisliğe, sosyal bilimlere de taşımaya gayret ediyoruz. Bu anlamda e, Medipol sağlık alanında yetkinliği konusunda artık e, bir herhangi bir tartışmaya meydan vermeyecek kadar iddialı bir üniversite. Ama bu iddiasını e, şu anda özellikle biyomedikal mühendislik başta olmak üzere sağlıkla e, yakın ilişkili olan e, diğer alanlara, sosyal bilimler açısından psikolojiye yine sağlıkla yakın ilişkili olan alanlara taşıma uğraşı veriyor ve bu yılda bu bölümlerimize öğrenci kabul ediyor.
Peki hocam, şimdi iki bin dokuzda kuruldu. Köklü bir e, hastanesi olan bir yapı üzerinden e, bunun e, üniversitesi geçiş yapı, geçişi yapıldı. Aslında e, yanlış bilmiyorsam Anadolu yakasında bir hastane üzerinden başlayıp şu an Avrupa yakası üzerinde devam eden devasa e, tesislerle devam ediyor.
Evet.
E, şimdi üniversite nerede İstanbul'da?
Aslında e, sizin hastane için söylediğiniz e, kurgu üniversite için de geçerli. Medipol Üniversitesi tam anlamıyla kıtalar arası bir üniversite. Asya ve Avrupa kıtasında e, iki ayrı yerleşkede bulunuyor. Aynen hastanelerinin bulunduğu gibi. Üniversitemizin ilk kurulduğu yer Unkapanı'nda. E, Unkapanı Köprüsü'nün tam e, karayla buluştuğu tarihi yarımadada e, başladık. Şu anda rektörlüğümüz hala orada. Tıp e, fakültemiz ve diş hekimliği fakültemiz eğitimini orada devam ediyor. Diş kliniklerimiz de orada. Ama ana kampüsümüz Kavacık'ta, Beykoz sınırları içinde. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yolunun köprüden önceki ilk çıkışı. Ee, esas e, üniversitemizin genişleyeceği alan e, kampüsümüz orası. Bu tıp ve diş hekimliği fakültesi dışındaki bütün bölümlerimiz şu anda Kavacık kampüsünde e, yerleşmiş durumda. Bu açıdan İstanbul'un iki yakasının, Boğaz'ın hemen iki tarafında e, kıtalar arası kurulmuş bir üniversiteyiz.
E pek biz yapısını bilmiyoruz, mimarisini bilmiyoruz, alanını bilmiyoruz. O yüzden e, iki e, yerleşkede de e, fiziki koşullar ne alemde, standartları nedir?
Şimdi öncelikle Unkapanı yerleşkesi için, yani ilk kurulduğumuz yer için söyleyeyim. Ee, orada e, tabii ki tarihi yarımadada olması, ciddi olarak e, fiziki anlamda sıkıntı çekilen bir bölge. Bu açıdan öğrencilerimizin her ne kadar e, elimizden geldiği oranda sosyal imkanlarını sağlamaya çalışsak da e, çok arzu edilen düzeyde olmadığını söyleyebilirim. Ama şöyle bir özelliği var.
Hı hı.
E, İstanbul'un aynı zamanda orası üniversite bölgesidir biliyorsunuz. İstanbul Üniversitesi'nin olduğu, Çapa, Cerrahpaşaların olduğu, e, her türlü devlet, vakıf ve özel yurtların olduğu bir bölgedir.
Evet.
Dolayısıyla e, as, e, hemen yanımızda diğer vakıf üniversitelerinin olduğu bir alandır. Bu açıdan aslında bir üniversite kenti gibidir o bölge. E, bu anlamda çok zorluk çekmiyoruz açıkçası bu kısıtlıklara rağmen.
Hı hı.
Ancak Kavacık'ta e, ana kampüsümüz inşa edildiği için e, şu anda öğrenci yurtlarımız dahil olmak üzere bütün sosyal alanlarımız, imkanlarımız, spor sahalarımız Kavacık'ta inşa ediliyor.
Hı hı.
Şu anda da öğrencilerimizin kullanabildiği, e, yararlanabildiği yurtlarımız ve spor alanlarımız, kültürel alanlarımız var e, Kavacık'ta.
Peki ne durumda? Oradaki yapılaşma ne zaman e, son bulacak?
E, aslında bu uzun bir süreç. E, yaklaşık projelerimiz üç yüz bin metrekare kapalı alanlı bir e, kampüs inşaatı planlıyoruz.
O.
Bu tabii büyük bir proje. Şu anda e, kırk bin metresini tamamlamış durumdayız. E, dolayısıyla mevcut e, fakültelerimiz e, bu alanda eğitim veriyor.
Hı hı.
Ama ana kampüsü bittiği zaman e, inanıyorum ki çok örnek bir model olacak. Hatta e, İstanbul'a gidenler e, Boğaz'a ulaşmadan önce Medipol Üniversitesi'nin içinden geçecekler.
O kadar.
Evet.
Peki. E, isterseniz şimdi üniversiteyi biraz daha e, yakından tanımadan önce e, şehir dışından gelen öğrenciler için e, bulundukları yerleşkelere yakın yerlerde konaklayabilirler mi, kalabilirler mi? Bir yurt imkanı var mıdır? Arkadaşlarıyla bir ev mi bulsunlar?
Şimdi biraz önce söylediğim Unkapanı yerleşkemiz için e, üniversitenin kendi yurt imkanı yok. Sadece tıp ve diş hekimliği fakültelerinin eğitimi verdiğimiz yer için söylüyorum. Ama orası üniversite bölgesi ve yurtlar bölgesi. Hı hı. Bu anlamda biz kendimiz de zaten referans olarak araştırdığımız yurtları, bir anlaşmalı yurtlarımızda öğrencilerimize rehberlik ediyoruz.
Anlaşmalarımız var.
Ayrıca ev tutmak isteyen öğrencilerimiz de olabiliyor az sayıda olsa. Ama Kavacık'ta zaten üniversitemizin kendi yurtları var.
Hı hı.
beş yüz elli yatak kapasiteli kız yurdumuz var, altmış yatak kapasiteli erkek yurdumuz var. Ee, bu oran çok farklı e, olması belki şaşırtıcı olabilir ama kız öğrencilerimiz hem e, sayıca daha fazla hem daha fazla yurt talep ediyorlar. Onun için böyle. Onun için ana kampüsümüzde yurt sorunumuz yok.
Peki. Peki. İsterseniz gelin şimdi e, üniversiteyi biraz daha yakından tanıyalım. E, ne amaçla kurulmuş bir üniversite? Sağlık konusunda e, hemen her alana e, kavramaya çalışan bir üniversite olduğunu biliyoruz. E, neler yapıyorsunuz genel olarak bir okuyalım.
Aslında Medipol Üniversitesi gerek ismi açısından gerek de gerek e, faaliyete başladığı yıllardaki e, konsepti açısından Sağlık Üniversitesi olarak anılıyor. Ama e, kuruluş kanunundan itibaren aslında öyle değil, son derece kapsamlı bir üniversite olarak tasarlanmış durumda. Fakat biraz önce söylediğim gibi doğal olarak hem e, kurucu dinamiğin sağlık altyapısının çok güçlü olması, hem finans açısından hem uygulama alanları açısından güçlü olması. Açıkçası kurucu rektör olarak benim de sağlık kökenli olmam. E, dolayısıyla e, çok hızlı bir şekilde sağlık alanında bizi iddialı bir noktaya taşımış oldu.
E, bu konuda da iftihar edebilirim açıkçası. E, şu anda e, tıp, diş hekimliği, eczacılık başta olmak üzere Türkiye'deki tanımlanmış sağlık mesleklerinin neredeyse hepsini kapsayan bir üniversiteyiz. Çok nadir olan birkaç branş dışında, e, ekstrem branş dışında, e, yaş bakımından elektronörofizyolojiye kadar, e, odyometriden odyolojiye kadar, e, sağlıkta yasal olarak tanımlanmış neredeyse mesleklerin tamamına yakını kapsamış durumdayız. Bu anlamda sağlıktaki iddiamız dediğim gibi tartışılmaz bir noktaya gelmiş durumda.
Hı hı.
Ama kuruluş felsefesi, kuruluş amacı açısından kapsamlı bir üniversite e, planlandığı için doğal olarak şu andaki bu başarımızı genişletmeye çalışıyoruz. Bunu da e, ilk adım olarak gerçekten sağlıkta aldığımız gücü kullanabileceğimiz alanlara taşıyoruz. Bu açıdan ilk etapta mühendislik e, devreye girdi. Daha önce hukuk girmiştik ama hukukta sağlık hukukuyla şu anda öne çıktık ve son e, lisansüstü eğitimde iddialıyız sağlık hukukunda Türkiye'de. Çok sayıda öğrencimiz var bu alanda. E, mühendislik alanında da biyomedikal mühendisliği esas odak noktası haline getirdik. Ve e, bu esnada da gerek tıp eğitimini İngilizce eğitimle ilave bir fakülteyle İngilizce eğitimini eklerken mühendislik eğitiminde tamamen İngilizce eğitim e, yapma kararı aldık. Bu üç bölüme de, yani tıp, İngilizce ve mühendislikteki elektrik elektronik mühendisliği ve biyomedikal mühendisliğe aldığımız öğrencilerin tamamını burslu olarak okutuyoruz. Evet, sınırlı sayıda öğrenci alıyoruz ama Ö S Y M'den aldığımız öğrencilerin tamamını burslu olarak okutuyoruz. Amacımız bu, burada tıpla mühendisliğin buluştuğu bir alanda bir Ar Ge alanı oluşturmak ve araştırmacı bilim adamı yetiştirme hedefindeyiz bu alanda.
Harika. İsterseniz hazır konu e, kendiliğinden
Diğer, evet.
Evet.
geldi. Burslar, burslardan önce ücretler, bir standartlarını bir görelim isterseniz.
Şimdi üniversitemizde on iki bin beş yüz lira ile kırk altı bin lira arasında değişen bölümler arasında ücretler var. Ee, tabii ki her üniversitede olduğu gibi farklı oranda burslu öğrenci kabul ediyoruz. yüzde yirmi beş, yüzde elli ve yüzde yüz burslu öğrenciler kontenjanlarımız var. Bunun dışında e, dereceye giren ilk bine e, de e, üniversitemiz tercih eden öğrencilerimize yine ayrıca aylık bin lira ile üç bin lira arasında değişen nakit e, burs ödemesi yapıyoruz ücretsiz okumasının dışında. E, kendi sınıfında ilk de, e, başarı gösteren ve ilk üçe giren öğrencilerimize o üç, e, o yıl için ayrıca burs veriyoruz. Birinciyi tamamen ücretsiz e, okutmak kaydıyla. E, burslarımız genel anlamda e, bu çerçevede. E, bir de özür dilerim, bir şey daha unuttum. Ücretli programlarımızı ilk tercihle tercih eden öğrencilerimize de baştan yüzde yirmi beş indirim yapıyoruz. Dolayısıyla e, öncelikle üniversitemizi tercih eden e, öğrenci kitlesinin de artmasını e, talep ediyoruz. Bu aslında çok etkili oluyor. Geçen sene hukuk fakültemizde e, uyguladığımızda bu kuralı şu anda yüzde sekseni ilk tercihle gelmiş öğrencilerimizden oluştuğunu gördük. Ücretli e, kontenjanın.
Harika.
Bunu bu sene bütün lisanslarımız için uygulayacağız.
Peki e, iki burs bir arada söz konusu olabilir mi? yüzde elli ve sonra ilk tercihi yaptım yüzde yirmi.
E, e, iki burs olduğunda yüksek olan bursu uyguluyoruz. Ama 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 burslu bir öğrenci böyle bir şey yaptıysa ona ayrıca e, Kendi vakfımızdan burs temin ediyoruz.
Burslar kesiliyor mu hocam?
Yani bir harçlık e, bursu olarak. Bursların kesilmesi konusunda Ö S Y M bursları, e, yani Ö S Y M'deki burslu kontenjanlarla alınmış öğrencilerimizin bursları disiplin suçu ve yatay geçiş dışında hiçbir suretle kesilmiyor. Eğitim uzasa dahi hiçbir suretle kesilmiyor. Ama biraz önce de söylediğim başarı bursu o yıla ait bir başarı bursu olduğu için zaten yıllık olarak veriliyor. Dolayısıyla yani burslarımızın kesilme riski yok. Eğer özel bir disiplinsizlik ve yatay geçiş gibi ayrılma söz konusu değilse.
Hocam fakültelerden bahsettiniz ama daha çok sağlık üzerine konuştuk. Hukuk ve mühendislikten de bahsettiniz ama dokuz fakülteniz var.
Evet.
Hı hı, hı hı.
Diğerlerinden de bahsedelim. Güzel Sanatlar Fakültesi bile var.
Evet.
Evet.
Ee, diğer fakülteler hakkında da bilgi verirseniz adaylarımız dikkatle dinliyorlar bence.
Şimdi sırasıyla sağlıkla ilgili fakültelerin hemen ardından e, biz ikinci yıl hukuk fakültesini açtık.
Hı hı.
Bu yıl öğrencilerimiz dördüncü sınıfa geçtiler, hukuk fakültesi öğrencilerimiz. Ee, Daha sonra insan ve toplum bilimleri, güzel sanatlar ve mühendislik fakültelerini açtık. Ve bunlarla birlikte Uluslararası Tıp Fakültesi adıyla İngilizce eğitim veren bir fakülte, ikinci bir tıp fakültesi açmış olduk. Belki vakıf üniversiteleri içinde bir ilk örnek oldu bu. Ee, İnsan ve toplum bilimlerinde şu anda tek programımız psikoloji programı. Güzel sanatlardaki programımız açılmış bu yıl öğrenci alan programımız özel yetenekli öğrenci alıyoruz. Türk müziği programımız. E, mühendislikte de biraz önce sözünü ettiğim e, elektrik elektronik mühendisliği ve e, biyomedikal mühendisliği programlarımız var.
Türk müziğini e, özellikle e, mi tercih etti? Bir ihtiyaç mı var? Neden Türk müziği tercih etti?
E, açıkçası e, kişisel olarak gördüğümde ben ülkemizin için ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. E, çünkü bizim e, müziğimiz gerçekten e, biliyorsunuz e, çok geçmişi, e, tarihin derinliklerine uzanan köklü bir geçmişi olan ve çok büyük birikimi olan, çok e, tek sesli diye kabul edilmesine rağmen ses aralıkları çok geniş olan bir müzik. Ancak özellikle Cumhuriyet döneminde Batı müziği eğitimi Türkiye'de adeta zorlanar hale gelince Türk müziği daha çok icra edilen hobi haline gelmiş durumda. Akademik alanda biraz ihmal edilmiş durumda. Bu anlamda Türk müziğine akademik anlamda da sahip çıkmak adına biraz da sosyal sorumluluk düşünerek müziği, bölümü özellikle Türk müziği olarak açtık. Bu Batı müziği eğitimi verilmeyecek anlamına gelmiyor. Tabii ki müzik bir bütündür. Hı hı. Bütün kültürlerin müziğin ortak paydaları vardır. Müzik eğitiminde Batı müziğine ilişkin esaslar da öğretilir, Türk müziğine ilişkin esaslar öğretilir. Ama özellikle bu alandaki akademik çalışmaları Türk müziğine odaklamak istiyoruz.
Peki meslek yüksekokulları da var sanıyorum.
İki adet meslek yüksekokulumuz var. Biri Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, diğeri Adalet Meslek Yüksekokulu. Adalet Meslek Yüksekokulu'nun tek adalet programı var. E, Hukuk Fakültesi desteğinde yürüyor. E, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun ise on sekiz adet, on yedi adet e, programı var. Yani on yedi ayrı meslek grubunu yetiştirmiş oluyoruz. Orada da biz e, Türkiye'deki alışılmışın ötesinde farklı bir yaklaşım sergiliyoruz. Biliyorsunuz aslında mesleki eğitimin neredeyse yarısı uygulamayla geç, geçmelidir. Yani e, teorik olarak böyle olmalıdır ki iyi, iyi bir şekilde sahada yetişilsin. Biz onun için meslek yüksekokulumuzda birinci sınıfı büyük oranda teoriye ayırdık. İkinci sınıfın tamamen hastanelerimize ilgili kliniklerde uygulamanın içinde eğitim veriyoruz öğrencilerimize.
Hı hı.
Yani aslında meslek e, yüksekokulu öğrencilerimiz bir yılını dershanelerde, ikinci yılını kliniklerde geçiriyorlar. Bu anlamda da ciddi bir şekilde e, hem e, mektepli hem alaylı e, yetişme e, şansını birlikte elde ediyorlar. Bunun sonucunu da aslında açıkçası çok iyi gördük. Bu yıl mes e, meslek yüksekokulumuzdan mezun olan ve Sağlık Bilimleri Fakültemizden mezun olan öğrencilerimizin yüzde yetmişini kendi müesseselerimizde işe aldık.
Harika. Peki e, bu anlamda bir iş garantisi gibi bir tanım kullanabilir miyiz?
Aslında özellikle sağlık odaklı düşündüğümüzde Medipol Üniversitesi gerçekten hem mesleki yeterlilik açısından hem e, istihdam garantisi açısından e, bu ailenin mensup, öğrenci olarak mensup olmak işi de garanti etmek anlamına gelir. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben bu konuda e, biraz daha iddialı konuşacağım izin verirseniz. E, öğrencilerimizin kendi müesseselerimiz dışında nadiren de olsa kendi tercihleriyle e, gitmeleri durumunda bu e, imkanı da veriyoruz. Farklı sağlık kuruluşlarında staj yapan öğrencilerimiz için e, oraların insan kaynaklarının bize başvurup görüşme talepleriyle karşılaştık. Yani öğrencilerimizi istihdam etme talepleriyle karşılaştık. E, dolayısıyla bu anlamda sadece Medipol Sağlık Grubu olarak düşünmeyin lütfen. Tüm sağlık sektörü için yetiştirdiğimiz elemanların iddialı olduğu kanaatindeyim.
Harika. Şimdi e, öğrencilerin, sağlık alanında okuyan öğrencilerin çok ciddi bir avantajı var. E, çok donanımlı hastaneleriniz var. E, ama onun dışında e, mühendislik ve doğa bilimlerinde okuyan e, ya da diğer alanlarda okuyan öğrencilerin e, uygulama alanları ile ilgili bağlantılar, üniversitenin bu alandaki e, enerjisi nedir?
Tabii aslında e, bir altyapı yapmadan mühendislik fakültesi açıyor değiliz. Aslında bizim birkaç yıllık bu e, bir çalışmanın sonucu bu. Öncelikle e, temel tıp bilimleri alanında ciddi bir araştırma merkezleri kurduk. E, bu konuda da e, özellikle hücresel görüntüleme e, ve moleküler düzeydeki araştırmalar konusunda son derece iddialı olduğumuzu söyleyebilirim. Gerek temel tıp bilimleri alanında olsun, bu laboratuvarlarda çalışacak akademisyenler ve araştırmacılar, gerek mühendislik bilimlerinde olsun, ciddi bir beyin göçü, tersine beyin göçünün odağı haline geldik bu süreçte. Dolayısıyla e, şu anda e, laboratuvarlarımızı biyomedikal mühendisliğin de e, içine alacak şekilde genişletiyoruz. E, bu araştırma laboratuvarlarımızı. E, öğrencilerimiz hazır kendilerini laboratuvarlarda e, ve sadece öğrencilik e, müfredatında bulunan e, öğrenci laboratuvarları değil, ileri araştırma laboratuvarlarıyla da e, e, temas edebilecek, e, fırsat bulabilecek şekilde bir şey, e, öğrencilerimizi kabul ediyoruz. Şu an e, şunu söyleyeyim, mühendislik fakültemizde görev alan öğretim üyelerimizin şu anda tamamı yurt dışından gelen arkadaşlarımız. Türkiye beyin göçüyle, tersine beyin göçüyle davet ettiğimiz arkadaşlarımız.
İkinci bir olarak da biliyorsunuz e, Pendik'te İstanbul Teknoparkı var. Şu anda Teknopark'la anlaşmamız e, tamamlandı e, ve sağlık odağı, yani araştırma, Teknopark'ın e, araştırmalarındaki sağlık odağı olarak e, ta, e, üniversitemiz Teknopark'a kabul edilmiş durumda. E, dolayısıyla mühendislik fakültesine gelen öğrencilerimizin bu anda da e, ciddi bir e, imkanları var. Şu andaki öğretim üyelerimiz henüz hiç öğrenci almamış olmamıza rağmen TÜBİTAK başta olmak üzere çeşitli Ar Ge kuruluşlarının danışmanlık hizmetlerini de veriyorlar şu anda. Yani bu an biz zaten mühendisliği aslında lisansüstü eğitim odağı olarak planlayarak bu altyapıyı oluşturduk. Ama e, ülkemizin araştırmacı, bilim adamı yetiştirme konusunda ihtiyacını görünce bunu İngilizce tıp ve e, biyomedikal mühendisliği e, merkeze alarak bir bilim adamı havuzu oluşturma niyetiyle az sayıda tamamen burslu öğrenciye hitap eden bir lisans programları açmış olduk. Dolayısıyla böyle bir e, imkan var öğrencilerimiz için. Bu arada şunu da söyleyeyim. E, Türkiye'de çok yaygın olarak kullanılmayan e, bütünleşik yüksek lisans ve doktora uygulaması yapıyoruz. Yani lisansa girmiş öğrencimiz e, başarılı olması halinde yüksek lisans derslerini de alabiliyor. Ve e, daha sonra tezini tamamlayarak yüksek lisansla bizden mezun olabiliyor. Tıpta ise zaten yüksek lisans e, derecesinde diploması olduğu için direkt P H D do, e, doktora unvanı, yani e, medikal doktorun yanında P H D unvanıyla da e, mezun olabiliyor. Bu açıdan araştırmacı kimliği olan, kapasitesi olan öğrencilerimiz için biz e, geleceğe yönelik çok daha büyük imkanlar vermiş oluyoruz.
E, bu nasıl olabiliyor hocam? Aynı zamanda hem evet.
Sınava girmiyorlar mı? ALES alınmıyor mu?
Hayır, e, tabii ki e, o şart, ya şartları, onun için başarılı olan öğrenciler şartını koydum oraya. E, gerekli olan e, Yükseköğretim Kurulumuz tarafından belirlenmiş ve yönetmeliklerimizde yazılı bulunan asgari şartları sağlayan öğrencilerimiz bunu sağlayabiliyor. Ama öğrencimizin ALES'e girmesi için lisansı bitirme gibi mecburiyeti yok. Dolayısıyla bu sınavı önceden alabiliyor. Ee, yüksek lisans dersini alması için de yine kendi e, üniversitemizin mevzuatına göre lisanstan mezun olma şartı yok. Dolayısıyla o dersi de önceden alabiliyor. Böylece şu anda e, tamamen e, inanın e, lisans dersleri dışındaki vaktini büyük oranda laboratuvarda geçiren tıp öğrencilerimiz var şu anda, araştırmalarla geç, geçiren.
Harika. Aynı zamanda ve yani normal bir ya, sağlık alanında söylemiyorum. Normal bir üniversitede okurken e, mezun olduğunda hem lisans hem yüksek lisans diploması olabilir aslında.
Evet, evet. Olabilir, evet.
E, Türkiye'de bunun e,
Bu daha önce Hacettepe'de uygulanmıştı. Uzun süre sürdürülemedi ama mevzuatında var. Hacettepe tıpta da aynı şekilde benzer teorik altyapı var.
e, bundaki zorluk e, sanıyorum sizinle ilgili ve mesai ile ilgili, zamanlama ile ilgili bir zorluk.
Tabii bundaki, evet, evet, üniversitenin sürdürülememesindeki zorluk burada. Bur- burada mesai kavramını düşünmeyeceksiniz.
Çok ciddi bir enerji harcamanız lazım.
Ee, evet, ciddi bir enerji harcamanız gerekiyor. Öğrencinin talep ettiği o altyapıyı hızlıca oluşturmanız gerekiyor. İki kişilik, üç kişilik yüksek lisans doktora e, dersleri için öğretim üyesi ücretlerini mesele etmeyeceksiniz. Yani ciddi bir fedakarlık isteyen bir alan.
Hocam, e, üniversitemizin yurt dışı ilişkileri hakkında da bilgi verelim isterseniz adaylara. Uluslararasılaşma konusunda çalışmaları nelerdir? Değişim programları ile ilişkileri nedir?
Şimdi e, tabii bütün üniversiteler gibi bizim de e, hedeflerimizde uluslar, uluslararasılaşma e, var.
Hı hı.
E, şu anda Erasmus programını e, kendi üniversitemizin öğrenci yoğunluğu düşünüldüğünde yoğun bir şekilde uygulayan bir üniversiteyiz. Çok sayıda üniversiteyle anlaşmamız var. Hem giden öğrencilerimiz var, hem gelen öğrencilerimiz var.
Hı hı.
E, yani henüz daha dördüncü yaşımızda olmamıza rağmen e, yurt dışından öğrenci kabul ediyoruz Erasmus'ta. E, Farabi programını da uyguluyoruz yurt içinde. Fakat Mevlana programını arzu etmemize rağmen ve e, talep olmasına rağmen maalesef uygulayamıyoruz. Bu da Yükseköğretim Kurulu'nun vakıf üniversitelerine biliyorsunuz o konuda e, vakıf üniversitelerini kapsama almasına rağmen burs vermemesinden kaynaklanıyor. Yani öğrenciler için bu bir büyük bir külfete dönüşüyor. E, bu vesileyle de bu da bir mesaj olur, eğer vakıf üniversiteleri de bu e, kapsamda desteklenirse zannederim Mevlana programından da yararlanırız. Mevlana programı şu açıdan önemli. Biliyorsunuz Erasmus daha çok Avrupa ülkeleriyle yürütülüyor.
Hı hı.
Ama e, Türkiye'nin e, bir şekilde e, jeopolitik konumu e, açısıyla ciddi e, tarihsel geçmişiyle de ciddi e, nüfuz ilişkisi içinde olduğu ülkeler var. Biz mesela şu anda e, Libya gibi ülkelerden, e, Irak gibi ülkelerden bize doğrudan oradaki üniversitenin e, hastanesini işletmemiz ya da bir şekilde oradaki eğitime e, destek vermemiz şekilde talepler alıyoruz.
Hı hı.
E, ama buralarda öğrenci değiş tokuşu yapmada zorlanıyoruz. E, biraz önce söylediğim e, sorundan dolayı. E, bunun dışında da bazı e, üniversitelerle, özellikle Balkanlardaki bazı üniversitelerle e, kişisel görüşmelerimizde, anlaşmalarımızda işbirliklerimiz var.
Hı hı.
Ama e, şimdi özellikle mühendislik fakültemizle beraber Amerika'da bazı üniversitelerle işbirliğimiz başladı. E, nitekim Amerika'dan e, şu anda orada olup, Türk kökenli olup e, üniversitemizde part-time sözleşmeli olan iki öğretim üyemiz var. Belli zamanlarda gelip bu araştırmalara rehberlik ediyorlar. E, bu konuda e, önümüzün daha hızlı bir şekilde önümüzdeki yıllarda açılacağını zannediyorum. Özellikle İngilizce eğitimle de başladığımız için bundan sonra bunun, bu sürecin çok daha hızlanacağını tahmin ediyorum.
Peki hocam, sosyal hayat nasıldır Medipol Üniversitesi öğrencileri için?
Şimdi tabii üniversite kampüs hayatı öğrencinin e, belki de e, dersleri kadar, derslerinden daha fazla e, merak ettiği bir konu. E, yurtlar açısından özellikle kampüslerimizde, yani Kavacık'ta bir sorunumuz olmadığını söyledim. Öğrenci kulüpleri çok sayıda şu anda kurulmuş durumda. İnanın e, tek tek sayma şansım olmayacak kadar fazla.
Hı hı.
Bu arada bir de kendi kişisel gözlemimi söyleyeyim. Sağlıktan sonra, sonra sosyal bilimlere girdiğimizde sosyal bilimleri tercih eden öğrencilerin sosyal faaliyetlerde çok daha aktif olduklarını e, gördük ve e, onlarla beraber e, kulüp sayılarımız çok fazla arttı. E, henüz kampüs inşaatları tamamlanmadığı için bütünüyle öğrencilerimize sosyal e, imkanları kendi kampüsümüze veremiyoruz maalesef.
Hı hı.
Ama üniversite olarak öğrencilerin bu tür etkinliklerini gerek maddi olarak, gerek ulaşım olarak, gerek öğretim üyelerimizin katılımıyla desteklemeye çalışıyoruz.
Peki bir e, soru gelmiş, hemen onu da soralım. E, hukuk fakültesi ile ilgili detaylı bilgi alabilir miyiz demişler. Özellikle sağlık alanına bir yoğunlaşma sonrasında ileri hedeflerde var mıdır gibi.
Hukuk fakültemiz, e, dekanımız şu anda Mehmet Akif Aydın Hoca. E, Marmara Üniversitesi kökenlidir. E, da eski YÖK üyemizdir. E, belki oradan hatırlanabilir arkadaşlarımız. E, Mehmet Akif Hoca'nın liderliğinde gerçekten hukuk alanında e, kendi alanında e, isim yapmış e, ve iz bırakmış öğretim üyelerinin olduğu bir fakülte. Şöyle ki e, en azından e, devlet dairelerimizden kamu güvenliği müsteşarlığı dahil olmak üzere danışmanlık hizmeti veriyor öğretim üyelerimiz. Akil Adamlar heyetindeki öğretim üyemiz görev yapıyor. Yani şu anda ülkenin gündemindeki aktif olan e, alanlarda e, son derece yetkin olan öğretim üyelerine sahibiz. E, genellikle vakıf üniversiteleri arasında hukuk fakültemiz biraz zor diye bilinir. Öğrenciler arasında böyle bir e, kanaat vardır. E, özellikle alt sınıflarda sınıfta kalan öğrenci oranı çok olunca bu e, imaj oluyor. Ama e, açıkçası bu alanda kaliteden taviz vermemek adına biz bu zorluk e, kelimesiyle ifade edilen üzerimizdeki izi kaldırmaya da çok uğraşmıyoruz açıkçası. E, bir şekilde öğrencimiz bu zorluğu bilerek gelsin ve e, daha e, zorlu bir eğitimden geçeceğini bilsin diye düşünüyoruz.
Peki kaç öğrenciniz var şu anda toplam?
Şu anda üniversitemizde toplam üç bin öğrencimiz var.
E, bu yıl geleceklerle planlanan
Bu yılla geleceklerle dört bin beş yüz öğrenci olacak.
bir yüzde elli bir artış bir, bir, bir yılda e, hızlı, e, evet.
Ee, tabii yeni kurulan e, yeni kurulan fakültelerle beraber, evet evet e, tabii.
Yüzde dilimi ilk yıllarda çok daha farklı oluyor. Peki bir on yıl sonra neyi planlıyorsunuz? Kaç öğrenci olacaksınız?
on yıl sonra on yıl sonra üniversitemiz e, kampüste on beş bin öğrencisi olan bir üniversite planlıyoruz.
Üniversiteler arasında nerede olacaksınız?
Ee, sağlık bilimlerinin yanında e, fen bilimlerini sınırlı olarak daha çok sağlıkla bağlantılı olan fen bilimlerinde e, ve sosyal bilimlerde e, yetkin bir üniversite olmasını hayal ediyoruz. Açıkçası e, eğitim konusunda herhangi bir e, tereddüt yaşamadan e, başarı sağlayacağımızı eminim. Ama biz e, bu on beş bin öğrencisiyle bununla kıyaslandığında çok yüksek oranda lisansüstü öğrencisi olan bir araştırma üniversitesi olmak istiyoruz. Bu açıdan da şu anda e, laboratuvar altyapılarımıza araştırma anlamında çok ciddi yatırımlar şimdiden yapıyoruz. E, yani Türkiye içindeki üniversiteler açısından düşündüğümüzde araştırma üniversitesi olarak öne çıkacağımızı e, ümit ediyorum. Bu konuda şimdiden e, Teknopark'ta sağlık odaklı araştırma üniversitesi olarak e, yer almış olmamız da bunun şimdiden e, kanıtıdır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hocam onu da biraz anlatır mısınız? Ee, yüksek lisans üzerine bir enerji harcayan, bilimsel çalışmalarda enerji harcayan bir takım oluşturma e, heyecanı içerisindeyiz dediniz. Ya onları için de planladığınız amiyane tabirle güzellikler vardır.
Evet.
On, onları cezbeden, onları e, çekecek e, olumlu şeylerden de belki birkaç cümleyle bahsetmek gerekebilir.
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de biliyorsunuz araştırma geliştirme son yıllara kadar çok teşvik görmeyen bir şeydi.
Hı hı.
Biz üniversitelerimizde B A P adını verdiğimiz bilimsel araştırma projeleri fonları olurdu. Çoğu zaman o da üniversitenin eğer hastanesi varsa onun döner sermayesinden gelen kaynaklarla desteklenir. Sadece sağlığa değil bütün üniversite için bir destek alanıdır bu. Bunun dışında ciddi olarak araştırma destekleri bulamazdık. Ancak son yıllarda hükümetimizin de e, politika değiştirmesiyle TÜBİTAK üzerinden çok ciddi e, araştırma fonları e, üniversitelere verilmeye başlandı.
Hı hı.
Sadece öyle değil, Kalkınma Bakanlığı, Bilim ve Sanayi Bakanlığı farklı e, fonlarla bu alana destek vermeye başladılar.
Hı hı.
Ancak e, Türkiye'de e, açıkçası daha önce bu alan bir kültür ortamı gibi beslemediği için araştırmacılarımızı biz gerçekte kaliteli olan araştırmacılarımızı yurt dışına kaçırdık. Şu anda e, bizim tekrar e, ülke olarak bu araştırma kapasitemizi canlandırabilmemiz için sadece fon ayırmamız yetmiyor. Yeniden kaliteli araştırmacı yetiştirmemiz ya da yurt dışındaki araştırmacıları ülkemize geri çekmemiz gerekiyor. Yurt dışındaki araştırmaları geri çekme hedefi ilk etapta cazip gibi görünse de çok doğru olmuyor. Çünkü yurt dışı bağlantılarını sağlayan güzel köprüler halinde onlar. Yani e, bizim yaptığımız gibi part-time anlaşmalarla aslında o üniversiteyle de bir ortak çalışma e, yapma şansı elde ediyorsunuz. Öyleyse o zaman uzun vadede bizim kendi araştırmacılarımızı yetiştirmemiz lazım.
Hı hı.
Bu açıdan bu alanı artık Türkiye'de destek verilen, siyasal anlamda destek verilen, Türkiye'nin belki gelecekte kalkınması için motor güç olacak olan bu Ar-Ge alanına üniversite olarak da bizim destek vermemiz gerekiyor.
Peki. Hı hı. Hı hı.
Ee, evet, şey, yürütüyoruz.
Bu anlamda da çok çeşitli çalışmalarınız ve çabalarınız var.
Var, evet.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Süremizi açtık.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz hocam. İstanbul Medipol Üniversitesi'nden sonra biz devam edeceğiz. Uluslararası Antalya Üniversitesi az sonra bizlerle birlikte olacak. Hiçbir yere ayrılmayın.
Çok teşekkür ederim.